Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, geçenki dersimizde ilmin faziletini ayet ve hadisler ışığında sizlere anlatmıştık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde ilmin faziletini, her kim Allah dini ilim öğrenmek için bir yola koyulursa Allah Teala o ilim vesilesiyle o kimseye cennete giden yolu kolay kıldığını sizlere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden haber vermiştik. Yine meleklerin ilim öğrenen, dini ilim öğrenen kimseye yaptıklarından razı oldukları için rahmet kanatlarını gerdiklerini, yani onların ilim meclislerinde hazır bulunduklarını yine hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den sizlere aktarmıştık. Hatta sudaki balıkların bile ilim talebesine, dini ilim öğrenene Allah'tan bağışlanması için istiğfarda bulunduğunu hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere haber vermişti. Alimin abide üstünlüğü, ibadet edene üstünlüğü aynı hilalin yıldızlara üstünlüğü gibi olduğunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere haber vermiştir. Yine dini ilmin, alimlerin öğrendikleri bu dini ilmin peygamberlerin bir mirası olduğunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden sizlere aktarmıştık. Şimdi konunun kısaca açıklamasını izah etmek gerekirse, şer'i ilmin dindeki yeri, ehemmiyeti çok büyüktür kardeşlerim. Allah Teala Müslümanları dini ilmi öğrenmeye teşvik etmiş, onlardan bunu istemiş, onlara bunu vasiyet etmiş ve ilim ehlini ilim ehli olmayanlardan üstün kılmıştır, faziletli kılmıştır. İlim öğrenerek Allah Teala'yı gereği gibi tanımak, emir ve yasaklarını bilmek, dini ayakta tutmak gibi bu gibi sebeplerden dolayı Allah Teala ilim öğrenmeyi kendi rızasına yaklaştıran sebeplerden ve cennete girmenin en büyük yollarından birisi adetmiştir. Bu sebepledir ki alimler peygamberlerin varisleri kılınmışlardır.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği gibi peygamberler alimlere miras olarak ilimden başka bir şey bırakmamışlardır. İşte bu peygamberlerin mirası olan bu ilme sahip olan, bu ilmi elde eden büyük bir mirası elde etmiş olur. Maddi bir miras değil ama değeri çok büyük olan manevi bir mirastır. Bu konumuzdan çıkaracağımız sonuçları şöyle sıralamak mümkündür aziz kardeşlerim. Birincisi, ilmin ve alimlerin fazileti o kadar büyüktür ki alimler peygamberlerin varisleri sayılmışlardır. İkincisi, dinde bilgili olmak, fakih olmak Allah Teala'nın kuluna iyilik dilediğine delalet eder. Üçüncüsü, ilim öğrenmek cennete girmenin sebeplerinden sayılmıştır. Dördüncüsü, insanın miras olarak bırakacağı en hayırlı şey, en faziletli şey faydalı ilimdir. Mal mülk değil, faydalı ilimdir. Zira faydalı ilmin sevabı insanın vefatından sonra da devam eder, ardı arkası kesilmez. Düşünebiliyor musunuz? Bir insan bir Müslümanlara istifade etmeleri için bir kitap yazacak veya kitap bastıracak. Müslümanlar bu kitaptan istifade ettikleri sürece o insanın amel defteri açık kalıyor, sürekli sevap yazılıyor. İşte faydalı ilmin ecri, o faydalı ilim devam ettiği sürece, insanlar ondan istifade ettiği sürece o insanın amel defterine sevap yazılmasına vesile olur, devam eder. Allah bizlere faydalı ilim nasip eylesin. Onu öğrenmeyi, onu başkalarına öğretmeyi hepimize nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki dersimizde buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.